Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel kapattım. on beş otuz Mart arasına özel niyet dilek falı olsun istedim sizler için. Bu içerik çok seviliyor, o yüzden niyet dilek falıyla devam ediyoruz. Sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında enerjilerine yüzde yüz güvendiğim, hep söylediğim melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimizi hatırlatmak isterim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Sevgili terazi burçları, şöyle anlayın arkadaşlar, lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili terazi burçları. Şimdi fincanınıza gelecek olursak on beş otuz Mart arası için niyet dilek falı niyetiyle kapattım. Elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Ve en dikkatimi çeken şeyle başlayacağım. Bakın, birisinden size karşı gelecek olan bir adım görünüyor. Bu küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir arkadaşınız vardır. Aileden birisiyle böyle bir sorun yaşıyorsunuzdur. Özel hayatınızdaki partnerinizle bir sıkıntı vardır. Ee, elbette ki bunlara yorabiliriz bunu. Yani küs olduğunuz ya da tripleşme halinde olduğunuz, darıldığınız, kırıldığınız biri varsa e, bu kişiden size gelecek olan bir adım var gibi görünüyor. Gönlünüzü alma adına ya da özür dileme adına, kendini affettirme adına bir adımla size gelecek gibi görünüyor bu süreçte. Özellikle niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse, yani şu kişiyle küstüm ama ya gönlümü alsın, şu kişiyle e, konuşmuyorum ama e, benimle iletişim kursun gibi bir niyet dilekse e, inşallah diyelim tabii ki bu süreçte bu beklediğiniz adım geliyor karşı taraftan sevgili teraziler. Ayrıca bakın, içinize attığınız e, ama sizi artık huzursuz eden, mutsuz eden bir durum var gibi görünüyor. Bu durum her neyse, e, belki ağır gelen bir sır, belki e, kendinizle ilgili itiraf etmekte birilerine zorlandığınız bir e, olay. Bilemiyorum elbette. Şimdi genel bir fal olduğu için bu, Böyle durumlarda elbette ben genelleyerek anlatıyorum ama siz kendi hayatınıza göre değerlendirin. Bu içinizde tuttuğunuz e, ama artık hani birisiyle de bunu paylaşmam gerekiyor. Paylaşmazsam da hani ne yapacağımı da bilemiyorum. Bu e, durumdan nasıl sıyrılacağımı ya da bu durumdan nasıl çıkacağımı da bilemiyorum dediğiniz bir durum yaşıyorsanız. Ya umarım yaşamıyorsunuzdur ama böyle bir sıkıntının içindeyseniz bu e, sıkıntıyla alakalı bir ferahlık var efendim. Yani e, içinizde de attığınız, içinizde tuttuğunuz, kimseyle paylaşamadığınız e, bir sırrınız, bir dediğim gibi hani söylemek istemediğiniz bir durumunuz varsa ama artık sizi yormaya başlıyorsa bununla ilgili bir ferahlama. Bunu bir şekilde çözümleme ya da e, çözüme e, ulaştırmaya çalışma. Yani yüzde yüz çözümlenir diyemiyorum elbette ama e, o içinize attığınız şeyle alakalı da iyi, yani güzel anlamda söylüyorum, bir iyi anlamda söylüyorum, bir ferahlamanız olacak Allah'ın izniyle sevgili terazi burçları. Ve burada bakın kocaman bir haberiniz var. Beklediğiniz bir haber varsa kendinizle ilgili ya da bir sevdiğinizle ilgili bir haber bekliyorsanız bu haberi inşallah bu süreçte alırsınız. Hem de güzel ve hayırlı bir şekilde. E, niyeti dileği böyle bir şey olanlar, yani haber üzerine olanlar, şu konuyla ilgili beklediğim haber artık bana gelsin diyenler ya da işte evladımla ilgili, kardeşimle ilgili, annemle ilgili, eşimle ilgili şu haberi artık bir öğreneyim dediğiniz bir niyet dilekse bu, e, bu haber size Allah'ın izniyle geliyor sevgili terazi burçları, hem de çok güzel bir şekilde, hayırlı bir şekilde, sizin istediğiniz ve beklediğiniz şekilde. Ee, bir de burada akan bir çeşme var. Bu bize bereketi gösteriyor. Bu süreçte hayatınızda bir bereket olacağını söyleyebilirim. Parayla ilgili böyle problemler, sıkıntılar yaşıyorsanız bile bu süreç sizin için bereketli bir süreç olacak. Yani paranızın e, erimediğini ya da doğru kullanmayı, yani o paradaki o bereketi göreceğiniz bir zaman olacak gibi duruyor sizler için. Parayla ilgili sıkıntısı olmayan sevgili terazilerinde artık belki de böyle bir şeyler için bir birikim yapmaya başlayacağına yorabiliriz bu e, akan çeşmeyi diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyoruz efendim? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntı. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili terazi burçları.
Şimdi artık tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse buraya da batırdık, buraya da kahve akıttık. Neyse onu temizleriz sonra. Herkes gördüyse ben hemen kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Şimdi bakınız sevgili teraziler. Bir dedikodu furyasının içinde bir anda kendinizi bulabilirsiniz bu süreçte. Yani e, bir dedikodu durumuna çekilmiş de olabilirsiniz. Yani nasıl anlatabilirim bunu? Örneğin çalışıyorsunuz, iş hayatının içinde bir e, birileriyle ilgili bazı konuşmalar, bazı e, fikirler ortaya atılmış olabilir. Siz de kendi fikrinizi bir şekilde söylemiş, dile dökmüş olabilirsiniz. Ama bu durum sonradan sizin başınıza kalabilir, kalmış olabilir. Ya da bir sosyal çevrenizde, bir arkadaş çevrenizde e, birisiyle ilgili yapılan bir yoruma yorum katarak e, sonradan bu durum sizden bilinmiş olabilir. Yani böyle dedikodu furyasıyla alakalı bir başınız belaya girdiyse, bir sıkıntıya düştüyseniz, yani ya ben söylemedim ya da ben o anlamda söylemek istemedim ya da hayır sadece ben konuşmadım, böyle bir konuşmanın içinde ben fikrimi söyledim deyip de böyle kendinizi aklayamadığınız bir durum yaşandıysa yakın geçmişte, bu süreçte bu dedikodularla alakalı, bu içine çekildiğiniz durumla alakalı bir aklanma, e, bu içine çekildiğiniz durumla ilgili e, doğruların ortaya çıkması gibi bir e, durumda söz konusu. Yani niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse, ya ben istemsizce böyle bir duruma dahil oldum ve bu kabak benim başıma patladı. E, bunun ortaya çıkması, bunun bu doğru doğru olanın ortaya çıkması e, olsun. Benim e, bu sıkıntıdan ben bir e, kurtulayım diyorsanız Allah'ın izniyle bu süreçte kurtuluyorsunuz ama yeni e, oluşumlara da dikkat edin. Çünkü çevrenizde böyle bir dedikodu havası var şu an için. Herkes her şeyi hadli hadsiz bir şekilde konuşuyor gibi görünüyor. Aman geri durun. Yani böyle bir olayın içine hiç çekilmediyseniz de çekilmemek adına kendinizi ve dilinizi tutun sevgili terazi burçları. Bu arada hane içinde de güzel gelişmelere hazırlıklı olun. Evliyseniz eşle ilgili, eşin e, ailesi, çoluk, çocuk, hani böyle durumlarla ilgili de güzel gelişmeler olabilir. Ya da bekarsanız anne baba kardeşlerle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Yani kimle yaşıyorsanız bilemiyorum şu anda yaşadığınız insanlarla ilgili e, hane içinde de güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Yani niyetiniz, dileğiniz ev içi huzuru ya da e, ev içinden birisi için bir dilekse de güzel gelişmeler olacak gibi görünüyor diyerek Daha fazla uzatmadan kahve yorumumu burada sonlandırmak istiyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında da söylediğim gibi sizler için bir de melek mesajı çekeceğim. Ben kartlarımı siz sevgili teraziler için karıştırmaya başladım ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Şöyle arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve kartlarıma bütün enerjinizi aktarın sevgili teraziler. Bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecekler. Kartınız elimde, kartınızı elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek ee, kartınızı açmış bulunuyorum. İnan diyor size melekler. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak diyor. Şimdi kendinize inanmanız gerektiğini, e, içinizdeki o güce inanmanız gerektiğini söyleyen bir mesaj. Hedeflerinizle ilgili, hayallerinizle ilgili, dileklerinizle ilgili kendinize inanın diyor size melekler. Bence şu anda herkes kendi hayatına göre, kendi niyetine, dileğine göre alması gereken o ince mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. O zamana kadar herkes kendine çok çok iyi baksın. Hoşça kalın.